Bugün Sözcü'yle başladım. Sonra Sabah gazetesiyle devam edeceğim. Sözcü, eczacılar bezdi. İktidarın bedava maske dağıtımı halkla eczacıları karşı karşıya getirdi. Ücretsiz dağıtılacak maskeler halka hala ulaşmadı. Eczacılar maske için gelip alamayanlardan işittiğimiz küfürden, hakaretten bıktık diyor. Deniz Ayhan bugün eczacılarla konuşmuş. Ayrıca sendika başkanı Nurten Saydan'ın görüşlerine başvurmuş. Ben de bu sabah sizlere dün söylediğim gibi Türk Eczacılar Birliği Başkanı'nı davet ettim. O da Demokrasi Meydanı'na katılacak. Tanıdığım pek çok eczacıyla da konuştum. Bugün ana gündem maddelerimden birisi eczacılar olacak ve Eczacıların Birlik Başkanı buraya gelecek. Sözcüye döneceğim ama şimdi Sabah gazetesine geçiyorum. Bakalım gazetenin manşetinde ne var? Plazma bağışla, hayat kurtar. Koronayı yendiler, Türkiye'ye çağrı yaptılar. Biz iyileştik, plazma bağışçısı olduk. İyileşen herkes lütfen bağışçı olsun dediler Ali Altuntaş. İşte bugün biz size gerek plazma tedavisi, gerek ilaçlar, gerek aşı, dünyadaki gelişmeler, Türkiye'deki yansımalar her birini çok detaylı olarak anlatacağım. Sizin böylesine zorlu zamanlarda güvenilir ve bilimsel bilgiye ihtiyaç duyduğunuzu biliyorum. O nedenle başka kanallarda göremediğiniz konukları yine burada ağırlayacağım. Sözcü ve Sabah'a geri döneceğim. Şimdi Sabah'tan bir sonraki gazete Pencere'ye geçiyorum. Pencere gazetesinde bizim de daha evvel iki kere ağırladığımız çok saygın bir bilim kadını var. Özlem Azap. Profesör Azap, Türkiye'de salgın hızlı seyredecek diyor. Türk Tabipleri Birliği Covid-19 İzleme Grubu üyesi Profesör Doktor Özlem Azap, ki kendisini tanıyorsunuz, kendisi iki kere Çalar Saat'e geldi buraya. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre Türkiye'de salgının hızlı seyredeceğini ve hasta sayısının yoğun olacağını söyledi. Azap Hoca, pazartesi günü işe gitmek zorunda olan çalışanların bulaş riskini artırdığına dikkat çekerek geçen hafta sonu yasakla beraber sokağa çıkanlarda bugün yarın vakaların görülebileceğini belirtti. Zor günler bizi bekliyor dedi. Evrensele açıklamalarda bulunan ve başından beri söylenen şeffaflık ve güven duygusunun işlemediğini belirten Özlem Azap, bakanlık açıklamalarına atıfta bulunarak keşke, keşke salgının 4. haftasında bu salgın kontrol altına alınabilmiş olsaydı dedi efendim.